Bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsünün bir iç açısının ölçüsüne oranı bir bölü sekizdir. Bu çokgenin bir köşesinden en fazla kaç köşegen çizilebilir? Düzgün çokgenin bir dış açısına x dersek bir iç açısı sekiz x olacaktır. A noktasında doğru açı yüz seksen derece olduğundan dokuz x eşittir yüz seksen derece ise x açısı yirmi derecedir. Düzgün çokgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü n formülüyle bulunur. Dolayısıyla n buradan üç yüz altmış bölü yirmiden on sekiz kenarlı bir düzgün çokgendir. Bir düzgün çokgenin bir köşesinden n eksi üç tane köşegen geçer. Dolayısıyla kenar sayısı n on sekiz olduğundan on sekizden üç çıkartırsak on beş tane köşegen çizilebilir. Cevap C seçeneğidir.